Sevgili arkadaşlar merhaba. Testimizin ilk sorusu. Derinlikleri farklı K L ortamlarından K ortamında üretilen doğrusal dalgaların L ortamına geçişi şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi dalga K ortamında oluşturulmuş. Nasıl bir dalga? Doğrusal dalga. O halde bakın doğrusal dalga eğer L ortamı olmasaydı dümdüz böyle yoluna devam edecekti. Ama L ortamına geçin, geçen ne yapmış arkadaşlar? Önden gitmiş, yani hızlanmış. L ortamında hızlandığı için hızın büyük olduğu yerde de dalga boyu büyüktür. Yani buradaki dalga boyuna iki lambda dersem burada lambda olmuş olacak. Ve yine derin olan yerde daha hızlı oluyordu. O zaman buranın derinliğine iki h dersem buranın derinliği h olmuş olacak. E, frekansı sabit olacak arkadaşlar. Çünkü kaynak dalgayı oluşturma sürecinde frekans geçerli. Oluştuktan sonra frekansı değişmez. Yani atıyorum bir dalgayı kaynak iki saniyede oluşturmuş. Artık oluştuktan sonra o dalganın e, periyodu ikiden daha değişik bir değerde olur diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü oluşum süresi içerisinde geçerli olan kavramlardır periyot ve frekans. Buna göre L ortamı K ortamına göre daha derindir. Evet, daha derin, daha hızlı gidiyor çünkü. L ortamındaki dalgaların frekansı K ortamındakilerin dalgaların frekansından büyüktür. Hayır, frekanslar eşit dedim. Dalgaların sürati L ortamında daha büyük. Evet, L ortamı daha derin olduğu için oradaki sürati L ortamında daha büyüktür. Demek ki cevap bir ve üç, yani Balıkesir doğrudur. Derinlikleri farklı K L M ortamlarından M ortamında üretilen dalgaların K L ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. K L M ortamların derinlikleri sırasıyla H K, H L, H M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar burada M ortamında kaynağımız dalgayı doğrusal olarak üretmiş. Bakın normalde diğer ortama geç, geçtiğinde hızı değişmeseydi, yani derinlik değişmeseydi dümdüz yoluna devam edecekti. Ama M ortamından K ortamına geçen kısmı bakın önden gitmiş, yani hızlanmış. O zaman K ortamının derinliği M ortamından büyükmüş arkadaşlar. Aynı şey M'den L'ye geçene baktığımızda bu sefer geride kalmış, diğer ortama geçen yavaşlamış, yani derinlik azalmış. O zaman M ortamın derinliği L ortamından büyük olduğu için K M L şeklinde doğru cevap D seçeneği olmalı. Derinlikleri kendi aralarında sabit olan K L ortamlarından K ortamında üretilen bir atmanın L ortamına geçişi şekildeki gibidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar doğrusal dalgamızın hız vektörü dalgaya dik olduğu için bakın burası doksan derece, burası kırk derece, burası elli derece. Bakın elli derece diye yazalım.
Sonra yine burası otuz derece, burası doksan derece, buranın altmış derece olduğunu görüyoruz. Snell bağıntısına göre burada bir kırılma olayı gerçekleşmiş. Snell bağıntısına göre sin theta bir bölü sin theta iki oranı hızlarla doğru orantılı, hızlar da dalga boylarıyla doğru orantılı, dalga boyları veya hızlar da derinliklerle doğru orantılıdır. O zaman buna göre yorumlara başlayalım. Gelme açısı kırk derecedir. Yanlış. Gelen dalganın yüzeyi ayıran, ortamlara ayıran diyelim, yüzeyle yaptığı buradaki açı elli derece. O halde burada gelme açısı kırk değil, şurası arkadaşlar gelme açısı. Yani elli derece olacak, yanlış. L ortamı K ortamından daha derindir. L ortamı K ortamından daha derin. Neden? Çünkü bakın gelme açısı elli iken altmış olmuş. Açı büyüdüğü için hız büyüyecek, dalga boyu büyüyecek, derinlik büyüyecek. O zaman demek ki L ortamı K ortamından daha derin. Doğru. Kırılma açısı altmıştır. Evet, kırılan dalganın ortamlara ayıran yüzeyle yaptığı bu açı kırılma açısıdır. altmış derecedir. Doğrudur. iki ve üç doğru. Yani cevap D seçeneği olmalı. Bir dalga L'nin de X ve Y ortamların derinlikleri birbirlerinden farklı ve sabittir. X ortamından Y ortamına gönderilen doğrusal dalganın geçiş şekildeki gibidir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar X ortamından Y ortamına geçen dalgamız eğer ortam değişmeseydi dümdüz böyle yoluna devam edecekti. Y ortamına geçen bakın geride kalmış. Geride kalması yavaşlaması demek. Demek ki burası yavaşladığı ortam olduğu için derinden sığ'a geçmiş. Çünkü derinlikte hızlar doğru orantı. O zaman bunun derinliğine h diyeyim. Buraya iki h diyeyim. Ve eşittir lambda çarpı f ifadesine göre arkadaşlar kaynak dalgayı oluşturduktan sonra frekansı değişmez. Bir ortamdan başka bir ortama geçse de değişmez. E, hızın azaldığı yerde dalga boyu azalacak. Yani hız burada azalmış, dalga boyu da azalacak. Lambdaya iki lambda diyoruz. Frekansımız değişmiyor. Buna göre X ortamı dalganın frekansı Y ortamındaki dalganın frekansına eşittir. Doğru. X ortamı Y ortamına göre daha derindir. X ortamı Y ortamına göre daha derin. O da doğru. Y ortamındaki dalgaların sürati X ortamındaki dalganın süratinden büyüktür. Arkadaşlar Y ortamında yavaşladı. Yavaşladığı için sığ yerde yavaşladığından dolayı cevabımız Y ortamında daha yavaş hareket ettiği için sürati küçük olacak. O zaman bu yanlış oldu. bir ve iki yani cevap C seçeneği doğrudur. Kendi içerisinde derinliği sabit K L M bölümlerinden oluşan dalga leğeninde K bölgesinde oluşturulan bir atma şekildeki yolu izlemektedir. Buna göre yargılarının hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada ya hız vektörünü ya da dalganın yüzeyle, ortamlara ayıran yüzeyle yaptığı açıları referans alabiliriz. Bakın burada hızdan yararlanacağım. Hız vektörü dalgaya dik olduğu için burada yüzeyin normalini çizdiğimizde bakın burası alfa ise burası doksan ise burası teta diyelim. O zaman burası da dik olduğu için, normal olduğu için alfa olmuş oluyor. Yani gelme açısı alfa.
Diğer ortama geçtiğimizde bakın ne yapmış? Normale yaklaşmış. Yani açımız küçülmüş. Açımız, açımız küçülmüşse hızımız da küçülecek. O zaman buraya iki V diyelim, buraya V diyelim arkadaşlar. Snell bağıntısına göre bunu söyleyebiliyoruz. Yine bu ortamdan diğer ortama geçerken bakın buradaki açımız atıyorum teta olmuş olsun. Buradaki açımız da paralel olduğu için teta olmuş oldu. E diğer ortama geçen burası doksan ise bakın burası alfa ise buraya teta dediğimizde burası alfa çıkmış oluyor. Yani o zaman burada kırılan dalganın kırıldıktan sonra hız vektörü normal yaptığı açıda teta, alfa. Alfa ise burası da alfa ise o zaman açılar eşit olduğu için hızlar da eşit. E, hızlar eşit olduğu için arkadaşlar derinlikler eşit. Frekans sabit olduğundan dolayı V eşittir lambda çarpı F ifadesinde kaynak dalgayı oluşturduktan sonra frekans değişmeyeceği için hızın büyük olduğu yerde dalga boyu da büyük olacak. Yani iki lambda, lambda, iki lambda şeklinde yazabiliriz. Buna göre bir. K ve M ortamlarının derinlikleri eşit. Evet, açıları eşit olduğu için derinlikler eşit. K ortamı L ortamından derindir. K ortamı L ortamından derin çünkü açımız küçüldü. Snell bağıntısına göre açıyla hız doğru orantılı olduğu için o zaman derinliğimiz de küçülmüş oldu. Doğru. Atmanın L ortamındaki sürati M ortamındaki süratinden büyüktür. L ortamındaki süratine V dediğimizde M ortamındaki sürati iki V oluyor. Yani açı arttıkça Snell bağıntısına göre hız da artıyor, sürat de artıyor. O zaman atmanın L ortamındaki sürati M ortamından küçük olması lazım. Burada büyük dediği için yanlış, cevabımız bundan dolayı B seçeneği olmalı. Bir dalga leğeni kendi aralarında derinlikleri sabit olan K L M bölgelerinden oluşmaktadır. K bölgesinde oluşturulan bir atmanın izlediği yol şekildeki gibi olduğuna göre K L M bölgelerinin derinlikleri H K, H L, H M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar Snell bağıntısına göre sin theta bir bölü sin theta iki oranı V bir bölü V iki oranına, o da lambda bir bölü lambda iki oranına, o da derinlikler oranına eşit olmuş oluyor. Yani açıyla hepsi doğru orantılı arkadaşlar. O zaman burada hız vektörünün normal yaptığı açılara bakalım arkadaşlar. Bakın burada dalgamızın hız vektörünü düşündüğümüzde bu hız vektörünün normal yaptığı açı diğer ortama geçince büyümüş. Bakın buradaki açı gelme açısı diyoruz. Diğer ortama geçince bu olmuş, büyümüş. Açı büyüdüğünde hız büyür. Hız büyüdüğünde derinlik büyür. O zaman L'nin derinliği K'nın derinliğinden büyük. Sonra bu ortamdan yani L ortamından M ortamına geçerken de aynı durum söz konusu. Bakın ortamlara ayıran yüzeye çizilen normalin Bakın gelme açısı burası. Diğer tarafa baktığımızda kırılma açısı da burası. Ne oluyor bakın, ışık dümdüz yoluna devam edecekken normalden uzaklaşmış. Açısı büyümüş. Hızı büyümüş, derinliği büyümüş. O zaman demek ki L'den M'ye geçtiğimizde derinlik arttığı için hız artmış veya hız arttığı için derinlik artmış. O halde M daha derinmiş arkadaşlar. Sırayla M, L, K şeklinde bir derinlik sıralaması gerçekleşir ve cevap C seçeneği doğrudur. Sorumuz bir dalga leğeni derinlikleri sabit olan K ve L bölgelerinden oluşturulmuştur. K ortamında oluşturulan bir atma L ortamına geçerken şekildeki gibi kırılmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar atma K ortamında oluşturulmuş. O zaman doğrusal atmamızı şöyle dümdüz düşündüğümüzde eğer ortam değişmeseydi L ortamına geçtiğinde de dümdüz yoluna bu şekilde devam edecekti. Ama ortam değiştirdiği için haliyle hızı değişiyor. Bakın L ortamına geçen ne yapmış? Önden gitmiş, yani hızlanmış. Hızlanmışsa arkadaşlar L ortamındaki hızına iki V, K'ya V dersem derinliği artmış. Yani H iken hızla doğru orantılı olduğu için derinlik H iken iki H olmuş. Yine dalga boyu da V eşittir lambda çarpı F dediğimizde bakın frekans sabit, bir ortamdan diğer ortama geçtiğinde değişmiyor. O zaman hızın arttığı yerde dalga boyu da artar diyoruz. O halde lambda iken iki lambda olmuş. Bu şekilde söyleyebiliriz. Buna göre bir. K ortamı L ortamından derindir. Hayır. L ortamı K ortamından derin. Bir yanlış. iki. Atmanın L ortamındaki sürati K ortamındaki süratinden büyüktür. Evet. K, L ortamındaki sürat K ortamından büyük, doğru. K ortamından L ortamına geçen atmanın dalga boyu artar. Arkadaşlar hızı arttığı için frekans sabitken dalga boyu da artar dedik. Bu da doğru. O halde iki ve üç doğru olduğu için cevap D seçeneği olmalı. Derinlikleri farklı olan iki bölgeden bölmeden oluşan şekildeki dalga leğeninde ilerleyen periyodik K L M atmalarının ilerleme doğrultuları verilmiştir. Buna göre K L M dalgalarından hangilerinin dalga boyu ortam değiştirdiğinde küçülmüş olabilir? Yani sığ ortama geçeni soruyor arkadaşlar. Bakın burada K ortamından L ortamına gönderilen dalgamız dik, yani daha doğrusu ortamlara ayıran yüzeye, yüzeye arkadaşlar paralel bir şekilde gönderilmiş dalganın kendisi. Hız vektörü de dik gelmiş. Dik gelen dik yoluna devam edeceği için burada arkadaşlar haliyle, haliyle ortamların derinlikleri hakkında bir ilişki kuramayız. İster sığdan derine, ister derinden sığ'a gelsin arkadaşlar. Bu şekilde dik gelen dik yoluna devam etmiş oluyor. O zaman burada ortamları kıyaslayamadığımız için küçülmüş olabilir mi? Olabilir. Mesela burası sığ, burası derinse o zaman hızlanmış da olabilir. Tersi, burası derin, burası sığysa o zaman yavaşlamış da olabilir. Buna göre hangilerinin dalga boyu ortam değiştirdiğinde küçülmüş olabilir dediği için bunda olabilme ihtimali var. İkincisine baktığımızda Burada dalgamızın, doğrusal dalgamızın hız vektörünün ortamları ayıran yüzeyle yaptığı açıya baktığımızda arkadaşlar burada gelme açısı burası, kırılma açısı burası arkadaşlar. Dümdüz gitmek isterken yoluna ortam değiştirdiği için bakmış, ne yapmış? Normale yaklaşmış. E normale yaklaştığı için haliyle arkadaşlar açı küçüldüğünden dolayı hızı küçülmüş. O zaman demek ki burada hızı küçülmüş, dalga boyu da hızın küçüldüğü yerde küçülmüş oluyor. Çünkü V eşittir lambda çarpı F ifadesinde frekans sabitken hızın azaldığı yerde dalga boyu azalır. O zaman ikinde de dalga boyu azalmış olur. üçe baktığımızda yine bu sefer arkadaşlar ortamlara ayıran yüzeyin normali çizdiğimizde açımız bakın büyükken küçük olmuş. Açımız Snell bağıntısına göre küçüldüğü için hızımız küçülecek. Hızın küçüldüğü yerde dalga boyu küçülecek. O zaman üçte de arkadaşlar dalga boyu ortam değiştirdiğinde küçülmüş. Hepsi dalga boyunun küçüldüğü ortamlar olabilir. iki ve üçte zaten küçülmüş yani dalga boyu. Ama birinci ortamda olabilme ihtimali olduğu için küçülmüş olabilir diye sırf birinci ortamdan dolayı böyle bir cümle veya ifade kullanılmış arkadaşlar. Cevap E seçeneği doğrudur. Şekil bir ve şekil ikideki dalga L'nin de X ortamında oluşturulan doğrusal dalgaların Y ve Z ortamlarına geçişleri verilmiştir. X ve Z ortamlarının derinlikleri sırasıyla H X, H Y, H L olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar X ortamında oluşturulmuş doğrusal dalga Y ve Z'ye gönderiliyor. O zaman normalde ortam değiştirmeseydi doğrusal dalgamız dümdüz yoluna devam edecekti. Bakın Y ortamına geçen önden gitmiş, yani hızlanmış. Niye hızlanmış? Derinlik arttığı için hızlanmış. Yani Y'nin derinliği X'in derinliğinden büyük arkadaşlar. Şimdi gelelim diğerine. Diğerine baktığımızda da X ortamından Y, Z ortamına bir ışığı, dalgayı göndermişiz. Eğer ortam değiştirmeseydi dümdüz yoluna devam edecekti. Ne yapmış? Diğer ortama geçen geriden geride kalmış. Yani yavaşlamış. O zaman arkadaşlar Z ortamı X ortamından sığymış. Sığ olduğu için sığ olduğu yerde derinlik de azdır. Demek ki Z'nin derinliği en küçüktür. X'ten de küçük olduğu için. Z'nin derinliği en küçük, Y'nin derinliği en büyük. O zaman arkadaşlar doğru cevabımız Y, X, Z şeklinde Y, X, Z, A seçeneği burada doğru cevap olmalı. Bir dalga leğeni derinlikleri farklı K L M bölgelerine ayrılmıştır. K bölgesinden gönderilen bir atmanın L ve M ortamlarında izlediği yol şekildeki gibidir. Periyodik dalgaların K L M bölgelerindeki dalga boyu sırasıyla lambda K, lambda L, lambda M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada dalga boyu hızlarla doğru orantılı.
Hızlar da derinliklerle doğru orantılı. O zaman sin L bağıntısına göre sin theta bir bölü sin theta iki o da eşittir V bir bölü V iki oranı, o da eşittir H bir bölü H iki, yani derinlikler oranı, o da dalga boylarıyla doğru orantılı olduğu için lambda bir bölü lambda iki oranı. O halde arkadaşlar bakın ortamlara ayıran yüzeyin normallerini çiziyorum. Bakın burada gelme açımız burası iken diğer ortama geçtiğimizde ne yapmış? Açı artmış. Açı artınca hız artacak, hız artınca dalga boyu artacak. Yani L ortamındaki dalga boyu K ortamındaki dalga boyundan büyükmüş. Yine L'den M'ye geçerken bakın ortamlara ayıran yüzeyin normalini çizdiğimizde burası gelme, burası da kırılma açısı olmuş oluyor. Normalle yapılan açılara bakıyorum. Açımız artmış. Açımız artmışsa hızımız ve dalga boyumuz artmış oluyor. O halde L ortamından M ortamına geçtiğimizde o zaman dalga boyumuz arttığı için L'den büyüktür M'nin dalga boyu. Sırayla M L K şeklinde arkadaşlar bir sıralama gerçekleşir. Yani cevabımız B seçeneği doğrudur.